Bizi ele vermemişsin. Bir asmım demişsin.
Teşekkür etmeye mi geldin?
Can tatlı değil mi Seyit? Yaver duyarsa konuştuğunu öldürür seni. Korkuyorsun. Köpek gibi korkuyorsun. Verdikleri onca infazla şahit oldun. Şimdi biri de bana çıkar mı diye korkuyorsun. Ama ben korkmuyorum. İlk duruşmana çıkacağım. Onu ben kaçırdım. Bana bu bilgileri verdi diye her şeyi anlatacağım. Bahar'ı da bu yüzden öldürdü diyeceğim. Ben bu yola başımı koydum. Yaşadığın sürece ensendeyim.
Sen bana ne istiyorsun Mahir?
Bu kadın Yaver'in sevgilisi, Paris'e sepetlediğiniz. Şimdi Yaver'in karısı. İnsan başından sağmaya çalıştığı birisini karısı yapar mı? Hem de başka birine aşıkken.
Sen benden çok şey biliyorsun.
Çok şükür. Ama eksikler var. Onları da sen tamamlayacaksın. Bu Suat, Yaver'in sağ kolu, maşası. Onun hakkında bana anlatacağım mutlaka bir şeyler vardır. Bir düşün istersen.
Yanıyorsun be oğlum.
Anne. Kimsin?
Anam dedin ya. Demek benziyoruz. Hadi bir gayret doğrul, bir şeyler ye. Canın başına gelsin.
Neredeyim?
Yılanın cennetindesin. Ben de başuri.
Aç değilim.
Yemen şart. Fena hırpalamışlar seni. Ateşin var, takatin kalmamış. Hadi aslanım. Bak yılan öcünü bizden alır ha. Hadi aslanım. Heh. Şöyle işte. Gücün kuvvetin yerine gelsin ya.
O kadını havalimanına götürürken gördüm. Bir daha da görmedim, tanımam.
Devam. Düşün.
Bölük pörçük şeyler işine yarar mı bilmem.
Sen anlat. Ben birleştiririm.
Tek bildiğim Suat'ın bir karısı var. Pervin. Yaver bunu işe almış. Evine. Suat da kızmış Yaver'e. Karısını da bulaştırdı diye. Tabii yüzüne bir şey diyememiş.
Ne işine bulaştırmış kadını?
Bilmiyorum. Ama işin içinde bir iş var. Suat parayı anasından çok sever. Yaver de para verecek. Buna rağmen istemedi Suat. Bitsin, benim hanımı hemen ortadan alacağım dedi. Gerisini bilmiyorum. Yemin ederim. Bilmiyorum. Bırak artık benim peşimi. Görüşme bitti.